Ebrehe'nin yürüyüşünü hep beraber, o dehşetli yürüyüşünü, devele, e, fillerle yürüyüşünü ve e, inen o kuşları görelim hep beraber. Efendim gelen kuş sürüleri her birinin gagasında ve ayaklarında birer taş var. Kime atılacağını biliyor, hangi askere. Başlarına giren taş sırtlarından ve bacaklarından, vücutlarının diğer tarafından çıkıyor, paramparça ediyor. Sadece bir mermi gibi inmiyor, girdiği yeri parçalıyor. Yenilmiş ekin, tar, ekin haline geldiler. Kabe'yi yıkmaya gelenler yıkıldılar.
Onun için Kabe'ye hangi dönemde bir el uzanmışsa o el kırılmıştır. Allah haremeynini Müslümanların korumasına bırakmadı. Allah haremeynini kendisi korudu. Allah haremeynini kendisi koruyacak. Kur'an-ı Kerim'i koruyacağı gibi mahşere kadar Allah Kitabullah'ın iniş merkezi olan Kabe'yi ki bizim için Mekke'yi kutsal kılan şey Kabe'dir. Kabe'yi kutsal kılan şey Hazreti Muhammed'dir. Hazreti Muhammed'i kutsal kılan şey Kur'an'dır. Kur'an'ı kutsal kılan şey Allah Celle Celaluhu'dur. İndi ve tuz buz etti. Hazreti Peygamber'e inen ayetler Mekke döneminde Fil suresi Allah bugün yok etti, o gün yok etti, yeniden yok eder. Ama siz Müslümanlar gereğini yerine getirmezseniz sizi de yok eder. Ve hiç ilgisi olmayan bir kavme Allah hidayet yolunu verir ve Allah dinini koruyandır. Efendim programın sonuna doğru geldik. Sevgili Mustafa, teşekkür ediyorum. Programımızı onurlandırdın. Sağ ol, var olasınız. Efendim sabahleyin sekiz otuzda soru cevap programında beraberiz inşallah. Pazar sabahları saat onda yeniden beraber olacağız inşallah. Efendim Dosta Doğru sıfır sıfır yirmi civarında, bazen daha erken olabiliyor, <laughs> bazen daha geç olabiliyor ama saat on birden sonra bizi izlemeye gayret edin inşallah. Teşekkür ediyoruz. Yüce Allah bizi her türlü şerden, kötülüklerden, kötülerden uzak eylesin. Kulluğunu kabul, kulluğumuzu kabul etsin. Biz onun uluhiyetini, ilahlığını kabul ettik. Ona iman ettik, boyun eğdik, kabul ettik. Muhammed'imize razı olduk aleyhisselamımızdan. İslam'ı din kabul ettik, Kur'an'ı kitap kabul ettik. Kıblemizi Kabe kabul ettik. Peygamberimiz Muhammed'dir aleyhisselam. Kitabımız Kur'an'dır, Rabbimiz Allah'tır. Yolumuz Allah'ın yolunda gerekirse fedai can etmektir. Gerekse yok olmayı şeref bilmektir. Allah herkese şehadet nasip etmez ama evinde şehadeti arzu etmek de şehadetin bir kapısıdır. Ya Rabbi ömrümüzü İslam'da fena eyle ya Rabbi. Ne demek? Ömrümüz, hayatımız İslam'la geçsin inşallah. Amin, amin, amin ya Rabbi. Efendim yeniden görüşünceye kadar her şey gönlünüzce olsun. Allah yar ve yardımcınız olsun efendim.